Fındık piyasasındaki egemenliğiyle hem üreticiyi hem de çok sayıdaki ihracatçıyı mağdur ettiği için büyük bir çoğunluk, Ferrero ve iştiraklerinden şikayetçiydi. Ziraat Odaları, Ticaret Borsaları ve sessizliğini bozan ihracatçılar, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ortalama elli dört lira olarak açıklanan taban fiyatın serbest piyasada kırk iki kırk üç liraya kadar düşmesinde bu firmayı suçlamıştı. Hatta bu İtalyan firma, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Samsun'a geldiğinin ertesi günü taban fiyat açıklanmasından bir ay kadar sonra kırk sekiz artı bir liradan alım yapacağını duyurdu. Elbette fındığı da hemen hemen her il ve ilçede belirlediği tüccardan alınca diğerleri perişan oldu. Fındıkta büyük çoğunluğun sesi yükselmeye başlayınca, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Hilmi Güler, fındık alımı ve pazarlaması yapan iştirak şirketlerinden ORTAR üzerinden Rekabet Kurumu'na başvurdu. Hem de belgeleriyle birlikte. Rekabet Kurumu, ön araştırmada elde edilen bilgi, belge ve yapılan tespitleri müzakere edip bulguları ciddi ve yeterli bularak, Ferrero Fındık İthalat İhracat ve Ticaret A Ş hakkında soruşturma açılmasına karar verildiğini duyurdu. Örgütlü birlikteliğin başarısıydı. Buna öncülük eden de AK Partili Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Hilmi Güler'di. Soruşturma sürecinde, Ferrero Fındık İthalat İhracat ve Ticaret A Ş'nin fındık alım pazarında hakim durumda olup olmadığı, fiyatlama davranışlarının sömürücü, haksız nitelikte bulunup bulunmadığı, fiili münhasırlık uygulayıp uygulamadığı, sözleşme yapmanın reddi niteliğinde uygulamaları olup olmadığı incelenecek. Karadeniz bölgesinde söz konusu firmanın etki alanına girmeyen bir elin parmaklarının sayısı kadar ihracatçı kaldı zaten. Onlar da Avrupa piyasasını da elinde tutan firmanın olumsuz etkisi altında talepsizlikte karşı karşıya bulunuyor. Yani hem içeride hem de dışarıda bir baskı var. Bundan sonra piyasada bir inatlaşma olacağını şimdiden söyleyebilirim. Ferrero ve ortak çalıştığı firmalar, piyasadan fındık almakta nazlı davranıp fiyatın düşmesini bekleyecek gibi. Fındık serbest piyasada kırk altı kırk dokuz lira bandı arasında işlem görüyor. Firma ve işbirlikçileri ihtiyacı T M'den karşılamayı deneyecektir. Ancak T M O dik duruş u sürdürürse, Ferrero ve işbirlikçilerinin direnci kırılacak, fiyatlar yeniden yükselmeye başlayacaktır. Türkiye'nin tarımsal ürün ihracında lokomotifi, Karadeniz bölgesinde de sekiz milyon insanın tek geçim kaynağı fındıkta, büyük çoğunluğun ortak tavrı sayesinde bir soruşturma başlatılması, güç birliğinin anlamını bir kere daha ortaya koymuştur. Ve bunun sonucunda üretici, esnaf, ihracatçı ve devlet kazançlı çıkacaktır.